Televizyon kanalına Sözcü T V'ye verilen aynı gün, aynı saatte uygulanacak olan ceza. Biz bugüne kadar çok ağır para cezalarıyla karşı karşıyaydık. Şimdi hiç kimse birbirini kandırmasın. Yani biz size ceza verdik, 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 verdik. En sonunda da karartıyoruz şeklinde bir ceza olarak. Bu benim şahsi okumam. Ben bunu böyle okuyorum. Aynı anda iki kanala birden eş zamanlı olarak bu karartma cezasının vermesi, verilmesi çok güçlü bir tesadüf müdür? Çok güçlü bir mesaj mıdır?
Ankara'da ve sarayın karanlık dehlizlerinde hiçbir şey tesadüfen olmaz. Her şey bir plan çerçevesinde olur, bir kurguyla olur, bir hesapla olur ve maalesef bunları yaptıkça da bunlar demokrasiden uzaklaşırlar. Sizin kanalınızın on gün kapatılmasıyla ilgili yayınınızı izledim. Zerre kadar bir suç yok onda. Bir atom hocası, profesörü değil mi? Yanılmıyorum.
Tolga Hoca, evet.
Evet, Tolga Hoca Türkiye ile ilgili, İran'la ilgili bir değerlendirme yapıyor. Bir hocadır, bir analiz yapıyor. Bir tek satır, bir tek cümle yanlış bir şey yok. Ama buradan ben şunu çıkartıyorum sorunuza gelmeden önce. Belli ki takip ediyorlar. Ve suç üretmeye çalışıyorlar. Bir kabahat bulmaya çalışıyorlar. Keselim diyorlar bunların sesini. Sözcüyü keselim, Halk T V'yi keselim, diğerlerini keselim. Niye? Çünkü Erdoğan'ın masasının üzerinde anketler var. Siz daha gücünüzün farkında değilsiniz.
Yok, biz farkındayız.
O kadar farkında değilsiniz.
Ya ben gayet farklı.
Erdoğan kadar farkında değilsiniz.
<laughs> Ya şöyle söyleyeyim, çok özür dilerim. Ben ne diyeceğinizi anladım ama şurada bir e, şey için bölmek isterim sizi. Evet, Tolga Hoca söylediği şeylerden ötürü biz ceza aldık. Halkı kin ve düşmanlığa teşvik ve tahrik ettiğimiz gerekçesiyle. O yayından sonra bir kişi kin ve düşmanlığa tahrik olarak bu binanın önüne gelmedi. Bir tek tweet atılmadı. Hani sosyal medyada böyle önemli söylemlerden sonra bir etkileşim olur. Vay bunu nasıl söyler, vay şunu nasıl yapar. Ya biz kimi, hangi haberimizle, hangi yayınımızla kin ve düşmanlığa tahrik ve teşvik etmişiz? Ceza geldiğinde ben döne döne izledim.
Ya
Neresinden diye soruyorum hala. Bir de benim yayınımdan kaynaklanan bir şey oldu.
Benim de bir maceram var. Ben de onu anlat.
Hani e, neresinden, hani bunun hangi... Ayrıca, ayrıca bir konuğun sözlerinin bir yayın kuruluşunu bağlamayacağına dair AİHM ve A Y M kararları var ya. Ya Halk T V'nin kurumsal görüşünü ve duruşunu sizin görüşünüz bağlamaz. Yani bunu daha nasıl anlatabiliriz? Anlamış değilim.
Sinem Hanım, ya
Buyurun Cem Bey, hemen geliyorum.
Tabii tabii lütfen.
özür, benim söylediğim bir şeyden dolayı, bir cümleden dolayı siz mimiklerinizden dolayı ceza aldınız.
Güldüm diye.
Güldünüz mü gülüme? Mimik lafı geçiyordu orada galiba.
Yani gülümsedim diye, yani güldüm derken burada ha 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 diyebilecek halimiz yok zaten.
Evet, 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 evet.
Gülümsedim diye.
Yani böylesine bir sopa. E, bir de bir şey daha, çok özür dilerim Turhan Bey.
Rica ederim.
Ne dersek suç, ne dersek suç değil, onu bilmiyoruz.
Ha işte biz onu bir anlasak çok rahatlayacağız da.
Onu yani yok böyle bir şey. Adam diyor ki bunu dedim, bunu ima etti. Buradan bu, buradan halkı galeyana bilmem ne kin tarih. Hop al başına belayı. Böyle bir dönem olmadı ya. Ayıp ya. Buyurun, özür dilerim Turhan Bey.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
Buyurun Turhan Bey.
Şimdi Erdoğan farkında. Yani e, muhalif demeyeceğim ben. Bağımsız gazetecilerin, bağımsız medya kuruluşlarının gücünün farkında. İstemiyor. Hiç kimse konuşmasın. Hiç kimse tartışmasın, gerçekler gün yüzüne çıkmasın. T R T Pravda medyası olmuş. on bir buçuk on iki milyar dolar para toplamışlar iktidarları boyunca. Dünya kadar reklam almışlar, ne kadar aldılar bilmiyoruz. T R T bir borazana dönüşmüş, Pravda medyası olmuş. Medyanın yüzde doksan beş hakimiyeti kurmuş oldukları havuz kültürüyle, havuz medyasıyla tamamen iktidarın kontrolü veya hegemonyası altına girmiş. Bunun dışında bir şey konuşulmasını isteniyor. Şimdi sorunuza cevap vereceğim ama A K P'nin kurulduğu yıllarda vermiş olduğu taahhütü okumak istiyorum. Hem parti programında hem de hem de bakın yola çıkarken hem parti programında hem de aynı zamanda ilk seçimlerde benim de güvenerek onlarla yola çıktığım o seçimin propagandasında program olarak, seçim beyannamesi olarak kullandığı cümleleri paylaşacağım.
Şahanesiniz. Alayım. Üç Y.
Bütün Türkiye duysun. Bugün A K P'nin geldiği nokta, yola çıkarken millete ne taahhüt etmiş, bütün Türkiye duysun. Diyor ki A K P, basın ve ifade özgürlüğü demokrasinin olmazsa olmaz şartıdır. Cem Bey ile aynı şeyi söylüyor. Gerçi Cem Bey liberal bir siyasetçi ama demek ki sizinle hemen hemen aynı şeyleri telaffuz ediyorlar Cem Bey. Diyor ki AK Parti iktidarında bu özgürlükler evrensel standartlara ulaştırılacaktır. Var mı böyle bir standart? Birçok örnek verdik. A İ M kararlarını verdik. Birçok uluslararası kuruluşların standart basın özgürlüklerine atıf yaptık. Evrensel standartlara ulaştırılacaktır. Bakın daha sonra söylediği çok önemli. Basın üzerindeki her türlü siyasi ve ekonomik baskılar kaldırılacaktır. Tam da tersi şu anda. Ekonomik baskıyla ve siyasi baskıyla bütün özgür medya kuruluşları tam bir hegemonya altında tutulmaya çalışılıyor. Gazeteciler yazdıkları yazılar nedeniyle cezalandırılmayacak, eleştiri ve haber yapma hakkı korunacaktır. Şimdi bunları söyleyerek iktidara gelmiş, yirmi üç yıldan beri bu ülkeyi yöneten bir ceberut yapı geldiği noktaya bakın. Kimse konuşmasını istiyor. Şimdi önümüzdeki hafta mecliste son derece önemli yasalar konuşulacak. Sinem Hanım, ben hakkımı istiyorum.
Benim hakkım millet adına parlamentoda olanı biteni gelip buralarda anlatmak. Milletin de duyma hakkı var. Milletin duyma hakkını alıyorlar. Benim millete bu bilgilere verme hakkımı elimden alıyorlar. Sizin de yayın yapma hakkınızı elinizden alıyorlar. Nedir bu korku Allah'ınızı severseniz? Yani biz bunları konuşamayacaksak, siz bunları yayınlayamayacaksanız, millet bunları duyamayacaksa bizim Kuzey Kore'den ne farkımız olacak? Rusya'nın Pravda medyasından ne farkı olacak bunun? Zaman zaman bizi de eleştiriyorsunuz. Elbette eleştireceksiniz. Siyasetçiler eleştirilerden ders çıkartmasını bilen insanlardır.
Ya siz bu ekranda Özgür Özel'i eleştirdiniz ya.
Evet, çok da doğal bir şey. Bundan daha güzel bir şey olamaz.
E, Cem Bey eleştirdi, siz eleştirdiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, Sayın Cumhurbaşkanı ile yürüttüğü süreci eleştirdiniz ya.
Elbette eleştirilir. Bundan daha güzel bir şey olur mu? Böyle olgunlaşacağız. Hepimiz böyle öğreneceğiz. Şimdi tek tek olmuş olsa başka bir yorum yapacaktım. Ama salı gününe iki önemli yayın kuruluşun, kuruluşunun aynı anda karartılacak olması, umuyorum mahkemeden döner ama bu tesadüf benim biraz umutlarımı kırdı.
Yani güçlü bir mesaj mı diyorsun?
Bu çok güçlü bir mesaj. Bir cisim yaklaşıyor. Bilmiyoruz o cismin ne olduğunu. Bir cisim yaklaşıyor ve bir hesap var. Sarayın arka koridorlarında bir hesap var. Önümüzdeki hafta Sayın Emre'nin, benim, Sayın Toker'in ve bizim gibi onlarcasının konuşması istenmiyor. Bir şey olacak ve konuşulmasın isteniyor. Bu bir şey acaba sadece önümüzdeki hafta siz de yakinen biliyorsunuz bana göre bir ihanet yasasıdır. Korkunç bir talan ve peşkeş yasası geliyor. O tartışmalar yaşanırken bu zeytin tartışmaları da bunun içerisinde. Acaba buna mı indirgediler? Bunun için bunlar konuşulmasın mı istiyorlar? Birinci sorun bu. İkincisi, ikincisi işte silah bırakma seremonileri falan benim ve partimizin şiddetle itiraz ettiği bir takım hamleler yapılacak. Bunun üzerinden iktidarın murad ettiği bir takım beklentiler var. Aman bunlar bir inkıtaya uğramasın, bu mu isteniyor? Çünkü şunu da söylemek durumundayım. Bizim parlamentoda parti grup başkan vekilleri ve Numan Kurtulmuş'la yaptığımız konuşmada ben şunu gördüm. Halkı ikna etmemiz lazım. Halk bu sürece inanmıyor. Büyük bir kaygı gördüm iktidar cephesinde. Acaba önümüzdeki hafta bir süreç mi çalışacak ve bununla ilgili e, toplumda bir tartışma olmasın mı isteniyor? Daha geçtiğimiz günlerde ben GATA'daydım. Duydunuz, siz de programlarınızda verdiniz. E, P K K Suriye'nin, Irak'ın kuzeyinde operasyon yapmış askeri birliğimize önce yirmi dört, ondan sonra da sekiz drone'la saldırı yapmış ve ardından üç tanesi ağır olmak üzere dokuz askerimiz yaralanmış. Onlar Hakkari'ye, oradan GATA'ya geldi, ziyaret ettim. Bütün ayrıntıları kamuoyuyla konuştuk. Hiçbir yerde bir tek kelime konuşulsun istenmiyor. Acaba böyle bir şey mi var? Yoksa az önce sizin de söylediğiniz Erdoğan'ın bir program dönüşü e, Anadolu'da neler var falan tarzındaki verdiği işaretler mi var? Hangisi bilmiyoruz ama bir cisim yaklaşıyor, o belli ve onun için Çok fazla konuşulmasın, tartışılmasın, ekranlar kararsın. Biz istediğimiz psikolojik ve siyasi operasyonları yapalım ve insanları inandıralım istiyorlar. Bu haddi zatında A K P'nin bir anlamda korkularını da yansıtıyor. Korkuyor ki bir anlamda karartarak, susturarak, perdeleyerek aman millet tepki göstermesin, aman bunlar konuşulmasın ve duyulmasın isteniyor. Açıkçası önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama ben bunun zaten hukuki olmadığı çok net. Bu hukuki bir karar değil. Çok net söylüyorum bunu. Bu demokratik bir karar asla değil. Basın özgürlüğüyle asla uyumlu değil. Bunun arkasında sarayın arka koridorlarında kurgulanmış bir siyasal akıl var. Bu akılın ne olduğu konusunda kaygılarımız var. Ve biz eğer siyasetçiler olarak burada bunları konuşuyorsak zaten artık bu ülkede basın özgürlüğü kalmamış demektir. Onun için siz kamuoyuna bir çağrıda bulundunuz.
Kalma.
Ben de müsaadenizle bir milletvekili olarak çağrıda bulunmak istiyorum.
Tabii buyurun. Tabii.
Aziz Türk milletine sesleniyorum. Bakın, bu ekranlar ne Halk T V'nin, ne bir siyasetçilerin, ne de bir başkasının. Bu ekranlar sizin ve bu ekranlar sizin hakikati duyma, gerçekleri bilme hakkınızı tesis etmek için mücadele ediyor. Bu ekranlar olmazsa, onlar konuşmazsa, bizler konuşmaz ve susturulursak siz Ankara'da ne oluyor ne bitiyor? Bu ülkenin istikbaliyle ilgili hangi olumlu veya olumsuz olaylar oluyor bitiyor öğrenemeyeceksiniz. Ve aslında bu yapılanlar ne bu kanaladır, ne bizleredir, ne de bir başkasına. Tamamen Türk milletinedir ve Türk milletinin gerçekleri öğrenme hakkına, ki anayasal haktır, konmuş bir e, engeldir. Buna hep beraber demokratik yollardan dur dememiz lazım. Biz bugün yeterince mücadele edemezsek ve haber alma özgürlüğümüzü, demokrasinin kurum ve kurallarını hakkıyla ve layıkıyla sahiplenemezsek yarın başka şeyleri yapacaklar. Onun için gelin hep birlikte demokrasiye, özgürlüklere, ifade özgürlüğüne ve haber alma özgürlüğüne sahip çıkalım.